Ha. Gel Jhin bir daha. Buradan aynen. Ananı avradını ya. Neyse öldün ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz dostlarım. Evet, bugün Zümrüt Elo'dayız. Sonunda Zümrüt olduk. Bakalım neler olacak. Karşımızda çok kanser hero'lar var arkadaşlar. Yani feci kanser hero'lar var. Bu maç yapacağımız build'i ben size söylüyorum arkadaşlar. Blue side'dan başladık bu arada. O yüzden Blue'ya gidelim. Blue'dan başlama sebebini de birazdan size söyleyeceğim. Bu maç arkadaşlar gecenin kıyısını net almamız lazım. Karşıda Janna kardeşimiz kanserleyecek bizi çünkü atlattırmayacak. Bu itecek, kakacak. Bu W ile kaçacak, beni ultiyle itecek. Yani bu stun atacak falan. Bunların hepsini gecenin kıyısından engellemeye çalışacağız arkadaşlar. Bu arada garip bir invade gidiyoruz şu an. Aha. Bir şeyler oluyor gibi. Hadi yürü lan şu çalıya doğru Fiora ya. Ne yapıyorsun abi ya? Abi malsın. <laughs> Abi adamı kandırmaya çalışıyorum amına koyayım. Yani niye skill atıyorsun ya? Belki var ya buradan böyle yürüse abi. Neyse. Ah. <laughs> Adamlar da soru işareti atıyor. Ya red buff diyecektim, red side demişim. Neyse. Belki Fiora yani red'e doğru gider diye, anladın mı? Denedik denedik abi. Yanlış yazdım zaten de. Denedik denedik. <laughs> İşe yarasa bayağı komik olurdu ama ya. Neyse. Neyse biz oyuna odaklanalım arkadaşlar. <laughs> Çünkü zor bir oyun olacak gibi duruyor. Heh, niye bu Blue Side'dan başladım biliyor musunuz abi? E, Sion var takımda abi. Sion oynamam, oynamamam gerekiyor yani bu oyun. Sion'u kendi başına bırakacağız. Öyle bir karakter var. Yani botu oynayacağız. Botu midi kazandıracağız, yoksa zaten kaybederiz muhtemelen. Yani onu da yapmaz, yaptığımız zaman da kaybediyorsak zaten yani bu oyunu kaybedelim yani.
Güzel. Ormanda Skarner çok bozuk bir karakter oldu arkadaşlar yani. Kanser oldu, bozuk oldu, her şeyden oldu yani. Tavukları alırken küçüklere vurmayın arkadaşlar. Ben orada bir kere yine yanlışlıkla yine nasıl becerdim bilmiyorum. Şöyle red'i çekip atlayalım. Şuna çarp atacağım. Botta bir şeyler mi oluyor abi? Şu an botta fight çıkarsa bizim işimize gelir. Güzel. Bota bir gidelim bakalım. Belki bir şeyler çıkabilir arkadaşlar. Hemen şöyle. Oluyor gibi bir şeyler ama. Ha, geliyorlar. Beyler geliyorlar. First Blood. Şöyle kill'i ben alayım ya. Ha. Remember every kill. Tristana geliyor. Buraya yardım lazım. Abi ya. Of. Bu ne abi? Aha, bir şeyler oluyor lan. Hadi lan. Kes. Jhin geldi ya. Abi. Kesti güzel de ben kaçıyorum ya. W atabilir diye bozdum base'imi. Aha. Kime gitti kill? Abi neyse. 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 Kesip öldü en azından. Şöyle yapıp gidelim arkadaşlar. Bizim abi Janna Sion'u kesiyor. Bu Janna da bozuk bu arada ya. Yani bu kadar oyunda çok vuran herhalde support karakteri yok ya. Abi Bola bug'lı beyler ya. Gerçekten bug'lı ya. Değmiyor abi. Harbi diyorum değmiyor size. Eskiden böyle bir şey olmuyordu yani. Abi son gelen Rengar rework'ünden sonra karakter çok bug'laştı ya. Bilmiyorum beyler yani. Size de öyle geliyor mu?
Ya bana öyle geliyor abi. Zaten son rework'te yani bola ve atlama değişiklikleri harici hiçbir değişikliği beğenmedim ben. Şuna, şuna bir gelin bakalım ya. Gel şuna gel. Güzel. Kes bunu. Güzel. <laughs> Yatın aşağı. Janna niye top oynuyor mesela beyler? Bu adam zümrüt abi. Yani tabii ki top oynayacak. Çünkü adam zümrüt am. Neyse boşu keselim abi. Tam Roam falan atacak da yani mide falan gidebilir yani. Niye tapa gidiyor? Hani bir kere gitti kesti okey. Bilmiyorum. Öldü mesela Jhin. Yalnız bırakıyor adamı. Yani Sion'u öldüremezlerse mesela bak Fiora'yı öldürttü abi. Kill'i kendi aldı. Yanlış yani bence. Şu an kötü oluyor bence. Şuraya gelebilir mi? Jhin'i mesela bir daha kestik şurada yani. Anladın mı? Gel bakayım bot. Şuna bir tane vuralım. Ha. Aa, aa gel gel gel. Bunu da kes. Öldü. Kill'i alayım diye beklettim anasını satayım. Yine alamadı. Adamı da öldürttüm bir de üstüne. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen botu alıyoruz. Şöyle azıcık azıcık beklemeden. Çok base'de beklemeye gerek. Rengar'la çok base'de beklemeyin abi. Çok vakit kaybetmenize gerek yok. W sayesinde toparlarsınız canı. Ormandan. O kadar beklemeyin yani. Zaman boş zaman kaybı. Abi öldün gibi sen ya. Şuradan ultimizi hemen alıp tapa gidelim. Aynen aynen geleceğim. Xerath ölüyor galiba ya. Şimdi kill'imi almam lazım. Yüküm var adamda. Bu yükü almak amacıyla. Aha iyi ki de gelmişim zaten. Janna hala burada. Oha adama ne oldu lan? Q'yu vura... Vurdun mu Q'yu ben? Bizim mid ne yapıyor hocam? Çok kolay elo görüyorsunuz arkadaşlar ya. Siz de hemen Zümrüt Elo'dan çıkmak istiyorsanız Zenkai kanalına abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Evet.
Sırayla gidiyor. Bu arada ileride şey serisi yapmayı planlıyorum ya. Unranked to Challenger falan olabilir mi sizce arkadaşlar? Sıfır hesapla. Böyle her ligde video falan böyle. Güzel olabilir bence. Hem öğretici şekilde hem gameplay, gameplay bir şeyler. Bence sarar gibi ha. Botta bir şeyler oluyor. Oraya koşalım. Gel buraya gel. Vayne alır onları abi. dört bir adam. Aa. Ee, beyler. Ben ejderi alayım o zaman. Ha, bu da, bu da duruyor. Bunu alalım. Peki Jhin'i gelip bir daha mı kestik ya? Ay ne komik olur la. Jhin neredesin kanka? Ejderi almam gerekiyor biliyorum. Şu an net ejderi almam gerekiyor ama ben Jhin'i keseceğim abi. Çok kaybettiği eve bak adamın. Hadi gel bir daha buraya. Hadi gel Jhin bir daha. Buradan aynen. Ananı avradını ya. Neyse öldün ya. <laughs> Ay Allah'ım hiç güleceğim yoktu ya. Ay. Ay Allah'ım. Ay Jhin. Bu ne? Ben kaçıyorum. Abi ne kadar şey yaptık adamı ya. Kudurttuk. Of. Şuna yardım gelin şuna çabuk. Çabuk yardım gel. Aha. Lan atlayamadım. Ananı avradını. Ulan ya ölüşe bak abi benim ya. Neyse kesin abi. Bak bak Vayne dalga falan geçiyor bir de. Abi W'ye basamadım. Ya delireceğim abi ya. Abi çok stun attılar yani. Bir Tristan havada zaten stun yemekten nefret ediyorum abi. Shutdown kime gitti? Skarner'a gitmiş lan. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Ay Allah'ım ya. Baya kolay oyun oluyor beyler bu arada ya.
Ejderi aldım. Güzel, bu ulti bayağı rahatlatacak bizi ya. Heh. Şimdi nerede abi? Report bot geldi. Aha. Ay, şuna bak amına koyayım ya. Gelip gelip ölüyor bana, delireceğim. Lan ölmeyin, hayır. Abi bot. Tamam artık beyler, artık ne yapma vakti geldi biliyor musunuz? Fiora gel buraya. Helal lan, çaldı. Geliyorum, ölme. Geliyorum geliyorum. Aha. Aha beyler beyler. Tuttum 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 tuttum. Gel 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 gel. Oy ha. Ay hiç acımam, yüküm var onda. Mesela biraz ormana dönelim arkadaşlar. Jhin çok soğudu bu arada oyundan ya. Jhin çok soğudu oyundan. Geliyorum oraya. Birazcık da Sion oynayalım. Jhin'i zaten ard arda kestik. Şuradan yük alalım arkadaşlar, ele zıplayıp. Ha. Şimdi Janna'ya E atacağım. Güzel. Kıpırdamasın o. Kaçmaya çalışıyor Fiora aşağıdan. O stun tuttu mu? Güzel abi. Şimdi adamın red'i çıkıyordu galiba. Red'ine gidelim. Alamet alırız ya. Bu metada hiç alamet almayı sevmiyorum ben ya. Çok uzatız çünkü. Aynen kardeş. Seni de keselim. iki K para. Alameti alalım.
Devam edelim arkadaşlar. Janna sabahtan beri topside'da ya adam. Herhalde Jhin'e tilt oldu. Ondan öyle yapıyor muhtemelen. Geliyorum geliyorum. Dur dur dur. Sal bana, sal onu. Sıçra seni kurtaramayacak evlat. Öleceksin. Adamlar F F verdi arkadaşlar. <laughs> İzleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Report bot diyorlar.